Burası Antalya Entegrafya Müzesi. Entegrafya Müzesi pardon. Müzemizin saat 8.30 ve 5.30 araları. Diğer yerin tam arkasında bulunuyor arkadaşlar. Orada o taraftan gidebilirsiniz. Küçük notamız. Teşekkürler izlediğiniz için.
Biri de şöyle. Hadi gir.
Buraya gelmek için arkadaşlar şuradaki ismini unuttum ya. Bir saniye aklıma gelsin hemen. Burası bizim gemilerin yat limanının olduğu yerde. Hemen şuraya gördükten sonra böyle düz gidince hemen karşınıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün kale içindeki müzeye geldik. Ziyaret saatlerimiz 8.30 5.30 arası. Şimdi müzeye giriyoruz arkadaşlar. Müzemiz. Dur, ortalığı çekiyorum, bekle. Daha buralar açılmamış. Ve müzemiz şöyle bir şey. Girişi çok güzel, ben beğendim. Şu an müzeye giriyoruz. Ve içerisi böyle bir danışma var. Antalya'nın eski şeyleri. Güzel kapılarımız, halılarımız, kilimlerimiz var. Gibi tokmaklarımız. Orada bir tane teyzemiz, ablamız halı dokuyor. Güzel halılarımız var. Neymiş? Döşeme altı halısıymış. Böyle kapı tokmakları, kapı anahtarları. Bakalım, dolap kapağı 20. yüzyıldan. Yani 2000'li yıllar mı oluyor? 2010. Burada neyler, flütler, burada kabak kemanları, curalar, sazlar, davullar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada, burada bir tane ninemiz börek açıyor bize, gözümü açıyor. Anneannem de çok güzel yapar. Böyle eski tarihi bakır şeylerimiz, yufka örüyor nenem. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Ahşaptan yapılmış. Çok güzel işçilik. Ben beğendim. Ve gidiyoruz, gidiyoruz. Çıktık yukarı. Çok alçak, dikkat edin kafanıza. Şimdi hemen geldik. Üst katta böyle şeyler, tam ne olduğunu bilmiyorum. Ama sigara neymiş? Tabak ahşap, ha, cigara şeyleri. Testiler. Sultanların giysileri.
Burada da takıları. Bakalım, bilezik gümüşmüş arkadaşlar. Buraya alırsak köşeye döndük demektir. Heh. Şundan önemli var. Böyle altınlar, güzel altınlar severiz. Burası benim en çok hoşuma giden yer. Kahve. Eski kahve yani. Çok küçük. El değirmeni bunlar. Bu kahvenin tarihçesi, bizim kahve kültürümüz. Türk kahvesine özgü şeyler. Burada da bir tane nenemiz, bir tane oğlan, bir tane nenemiz var. Oo, bu ne? Çok güzel bir şey. Başoda diye geçiyor. Burada da yemek kaselerimiz, şeylerimiz var. Tam bilmiyorum. Benim bu beşikten vardı. Nenemiz, yatağımız, dolabımız. Ve gidiyoruz. Burası aşağı bakıyor. Ve arkadaşlar, burada hamamımız var. Neymiş? Ha, hamam kültürü. Okumak isteyenler durdurup okuyabilir. Burada eski hamamlarımızdaki vanalar, borular. Mesela borular böyle bakırdan oluyormuş. Burada lif kesesinden olan kesemiz var. Terliklerimiz, sabunlarımız. Ve hamamımız mermerden klasik olarak. Mesela muslukların şeyleri burada yazıyor. İsteyen okuyabilir. Dönüyoruz, dönüyoruz. Şurada güzel örülmüş şeyler var. Tığlı örülmüş örgülerimiz var. Ninelerimiz var diyor. Şimdi son olarak burada Türk kahvaltısı. Halı dokumuş ablamız. Ay, çok güzel. Gelin beklerim herkese. Çok güzel bir yer. Şimdi iniyoruz ve bitiriyoruz videomuzu. Dediğim gibi çok küçük, ahşaptan her yer. Biraz kafanızı çarpabilirsiniz, o yüzden dikkat edin. Ve teşekkürler. Nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Güzel. <laughs> Keşke olmasa. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Merhaba. Hem duraklatmayı unutmuşum. <laughs> Keselim. Evet, dışarı çıktık arkadaşlar. Duraklatmayı unutmuşum. Birazdan kese yapacağım. Bu küçük kardeşim. Şimdi aşağıda mezarlar varmış. Kardeşim fark etti. Şimdi mezarlara bakacağız. Eski mezarlarımıza.
Antalya'ya geldiyseniz buraları gezin. Osmanlıca bir şeyler yazıyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nin dönemin kitabeleri. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle küçük küçük mezarlarımız var. Üstüne numaralar var. Bunlar sanırım numaralanmak için. Duvarda şöyle yapıtlarımız var. Yazılarımız var. Eski yazılarımız. Ve böyle küçük küçük mezarlarımız. Kapımız. Çınar, in aşağı. Kitabelerimiz. Eski dönemdeki mezarlıklar. Böyle güzel bir alan. Ben çok sevdim. Gelmenizi tavsiye ederim. Daha yukarıda açılacak yerler var. Suluk, kitabeler. Orada bir tane daha şey var. Vana mı? Suluk. Heh, neyse. Burada bir tane mezarımız var. Mezarlarda yazılar yazmıyor. Ve son olarak arkadaşlar, son demeyelim de toplarımız. Zamanında düşürdüğümüz gemileri vurduğumuz toplar burada. Mesela aşağıda da toplarımız var. Top müzemiz. Bunlar da bizim vurduğumuz şeyler. Çınar gel. Şimdi aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta nelerimiz var onları görelim. Ve geldik geldik. En sevdiğim ateşli silahlar. Şurası kilitli. Burada toplarımız devam ediyor. Ve güllelerimiz şey altında. Büyük testilerimiz var. Ve bakalım toplarımız. Böyle güzel. Beğendim ben şahsen. Müze sevmeyi sevenler. Oturmamız için testimiz var. Burada yemek başlanıyor bize. Ve şey, kova, su kovası. İsmini tam unuttum. Aklıma gelmedi. Bakalım diğer köşesine gireceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Burası farklı bir yer. Hemen arkasında bulunuyor. Hemen küçük şeylerimiz. Aa, kahve fincanları ne güzel, sevdim. Burada da tabaklarımız. Tabaklarımızı yapmışlar yarısını. Ve bizim Türk işi, işi yaptığımız şeylerimiz. Tam bilgi veremiyorum. Ne olduklarını bilmiyorum. Şuradan bakmak isterseniz. <laughs> Güzel arkadaşlar, koltuğumuz.
Eski nargile, eski nargilelerden. Böyle nargiler, şeyler, gaz lambaları. Burada bir tane nargile var. Bu da gaz lambası sanırım. Evet, gaz lambası. Şimdi arkadaşlar, bu da bizim Osmanlı haritamız. Bakmak isteyen olursa. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Duvarda küçük küçük süs amaçlı resimler. Üst kattayız. Burayı daha koymamışlar. Burada şamdan varmış, bronzmuş. Yukarı çıktık. 20 adalet para. Bu bronz ödüller. En güzeli bence ödüller. Oo, ne güzel saat. Dolaşıyoruz. Tabii küçük küçük. Bunlar neymiş? Mühür, gümüşlerimiz. Ha, evet, mühürlerimiz padişahların mühürleri. Evet, güzel mühürümüzü. Kilimimiz. Ve burada da Osmanlı yazılarımız televizyona bilgi veriyor bize. Burada küçük makas. Ne için bunlar? Takım pirinç. Bakın isterseniz durdurup. Şimdi evet, en sevdiğim yer silahlar. Silahlar her zaman güzeldir. Evet arkadaşlar. Eski tüfeklerimiz, suluğumuz, su matarası, yine su matarası. Bunlar su matarası hepsi askerlerimiz için. Bunlar da barut doldurmak için, kurşun için. Bunlar eski silahlarımız. Kemer, tokası, kemer. Ve bunlarda da küçük küçük şeyleri sakladığımız yerler, barutluklar, barutluk derileri. Böyle yine barutluk derilerimiz var arkadaşlar. Ateşli silahlar. Ve arka tarafta da kılıçlarımız, bıçaklarımız yer almakta. Ha, okumuz var, baretimiz var, kılıçlarımız var. Güzel bir müze gezisi oldu. Teşekkürler izlediğiniz için, baktığınız için teşekkür ederim. Ve küçük çınar. Hadi çıkalım ya. Başka gösterebileceğim bir yer. Merdivenler yine. Ha, buraya girmedik. Burada Osmanlıca yazılar, eski zamanlarda kullanılan yazılarımız var. Buradan da çıkıyoruz. Gelmek isteyen internete yazdığında direkt çıkıyor zaten. Burayı bulabilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.